Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Birlikte kargo açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Şöyle gözümü koyayım kenara. Şimdi hızlı olmamız lazım. Çünkü yemek yiyeceğim. Çok hızlı olmam lazım. Şöyle bir kargo. Lastik var. Lastik var arkadaşlar şöyle. Oha, sesi duydunuz mu? Ya daha güzel ses çıkmıştı. Neyse. Bakacağım, makas getiriyorum. Şöyle makasımı Allah. Şimdi böyle bir kargo. Ben bunun ne olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir hissetmeye çalışayım. Kitap hissi veriyor. Kitap hissi veriyor. Şu an şöyle çevireyim. Kitap hissi veriyor. Şu lastiği bir çıkartalım. Bence bu da kitabı setli olduğu için, bu kitabı okumak için, kitapları bağlamak için bir zin- şey, zincir diyecektim. Lastik olabilir. Şöyle bir şeyimiz var, hemen bunu alalım. Ben hep bunları alıyorum kargolarda. Bir sürü ka- açılmış zaten. Bir sürü kargo açtık şu ana kadar ve kanalımı açmadan önce bir sürü kargo açmışımdır. Kitapçıdan gelmiş. Şöyle senaryolar. İnşallah böyle bir kitapsa bu. Ama kitapçıdan gelmiş, anladık, anlamamız lazım. O yüzden kitapçı dediyse bu kitap olabilir. Ya da başka bir şeyle. Ayraççı da olabilir, bakın kitapçı. Neyse. Şimdi arkadaşlar inşallah çizgi romandır. Ben çizgi roman çok okuyorum ve şurada köpek adam var bir tane. Diğer serileri nerede? Diğer serilerini hatırlamıyorum. Bir sürü bakın seri seri kitaplar var orada. Şurada bakın üstte gerçekten seri seri kitaplarımız var. Şöyle <laughs> yapacaktım. Neyse şimdi açıyorum. Ben bunu direkt delmek istiyorum. Hep bütün kargolarımda böyle deliyorum. Bunu da delmezsem olmaz. Ama öyle açma yeri varmış ama ben tabii ki de deliyorum. İnşallah kitap yırtılmaz ama böyle yapıp deleceğiz. O yüzden kitap yırtılmaz. Oy elim battı. Elim battı kız. Elime battı. Biraz makası kullanmakta birazcık dikkatli olmamız gerek. Çünkü makas biraz çok fazla keskin. Ve bu makas burada çok fazla keskin. Yani direkt vurduğunda açılıyor. Açar. Aa, inşallah kitabı yırtmamışımdır burada. Ses geldi çünkü. Bu kitap mı? Evet, kitap. Çizgi romana benzemiyor bir kere, onu söyleyeyim ama Çizgi roman da okuyorum. Okulda öğretmen kitap da veriyor. Kitapları öyle okuyoruz. Şu an Valizdeki Kedi diye bir kitap var. Onu bize verdi ve biz onu okuyoruz ve ben şu an sayfa on ikideyim. Çok üzücü bir şey. Hadi. Yırtılmamış. Oha, bir şey yırtıldı zannettim. Çok korkuyorum. Makası kullanmakta. Bu bunlar çizgi roman değile benziyor. Şöyle. Çizgi roman değile benziyor. Yalnız. Bunlar çizgi roman değil arkadaşlar. Küçükler. Bakalım kitaplara. Başlık. Bu başlıklarına bakalım, bir şeye dönüştüm. Lastik nerede? Şu. Neyse, lastik kalsın burada. Şimdi yüksek ökçeler diye bir şey var. Yüksek, yüksek ökçeler. Ökçeler. Pembe incili kaftan. Pembe incili kaftan. Ama böyle burada böyle şey kitaplar. Çok güzelmiş. Ömer Seyfettin'miş yazarı da. Üç Nasihat. Ferman. Kütük. And. Oğlum. Buna İngilizce mi? İlaç ol kollarıma. Arkadaşlar and. And. Bu İngilizce mi? Yok. And. Şöyle bir şey and. İlaç ol kollarıma. Kaşığı. Kaşığı. Başını vermeyen şehit. Forsa. Bu İngilizce mi? Forsa. Bir de Perili Köşk var. Perili Köşk var. Güzel kitaplar. Çok güzel kitaplar. Okuyabilir miyim bilmiyorum. Birisi altmış dört sayfa. Perili Köşk altmış dört sayfa. Forsa Forza altmış dört. Oo, bu da altmış dört. Başını vermeyen şey altmış dört. Oha. Hiç aynı seriler var ya. Hiç aynı sayfası olduğunu görmedim. altmış dört. Kaşığı altmış dört. Ant altmış dört. Oha. Küçük. elli altı, bir dakika. altmış dört yazmamış ama bu da altmış üç sayfa. Kütük altmış üç sayfa. altmış dört sayfa, altmış dördüncü sayfa yazmamış. Bu da altmış üç sayfa. altmış üç sayfa. üç nasihat altmış dört. Pembe incili kaftan altmış dört. Yüksek ökçeler altmış dört. İki tane kitap falan sadece altmış üç. Ama gerçekten yani böyle bir seri görmedim ben. Çok güzel bir seri. Çok güzel bir seri. Şimdi arkadaşlar bunu böyle lastikliyoruz. Şimdi ben bunu koyacağız. Koyacağız. Ben bunu koyacağız. <laughs> Nasıl oluyor bu? Neyse bunu koyacağız. Şimdi bakalım hepsinin boyunu ölçeceğiz. Geldim. Artık buradayım. Ama serilerim yukarıda benim. Bunu kovmaya, kovmaya çalışacağım. Ya onu <laughs> diyecektim. Çok korkuyorum. Düşer gibi tutmuyor. Ah, anam çok şükür. Şimdi şu çöpleri toplayalım. Bye, bu kadardı. <laughs> Bye, bu kadardı. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Kapatıyorum. Bye.